Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ikinci kanalımın duyurusunu yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi benim kanalımda en çok izlenen video Alan Baker'a tepki verdiğim video. Bu arada buraya bunu yazdığım zaman 3. sırada benim çıkıyor olmam gerçekten çok güzel. Hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, kanalımda en çok izlenmiş olan videom bu ve bu video sayesinde gerçekten bayağı bir abone kazanmıştık 4 ay önce. Kanalıma girdiğim zaman gördüğünüz gibi bir ay öncesine kadar böyle belli tepki videoları da çekmiştim ve gayet güzel izlenmeleri var. Ancak arkadaşlar, ben oyun kanalıyım ve hem oyun videolarını hem de tepki videolarını bir arada yürütmem mümkün değil. Mümkün değil derken zor demek istiyorum. Ben burada topluluk kısmında sizlere bazı şeyler paylaşıyorum. Ancak topluluk kısmı gerçekten hiç aktif olmadığımız bir yer. Böyle sadece oylama falan olursa onlara birazcık fazla oy alıyoruz. Ancak burası çok aktif olduğumuz bir yer değil. Bu yüzden bunu bir video olarak yapmak istedim. Arkadaşlar, ben ikinci bir kanal yaptım. Türkçe Tepki Asuman diye. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kanal ayarladım. Eğer siz de böyle Türkçe altyazılı benim tepki videolarımı görmek istiyorsanız gidip izleyebilirsiniz. Buraya bir aydır video atıyorum. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit videolarım var. Eğer bana bir önerileriniz olursa onları da izleyebilirim. Hem kartlarda hem de aşağıda açıklama kısmında linkini veririm arkadaşlar. Beni izleyen kitlenin büyük bir çoğunluğunun bana Alan Baker'dan geldiğini biliyorum. Bu yüzden eğer tepki videolarını seviyorsanız bu kanalda bakabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.